Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle çok özel ve önemli bir video ile karşınızdayım. Çünkü bu videoda siz takipçilerim kazanacaksınız. Neyi mi? Sizleri hemen merak ettirmeden şöyle bir ekrana geçiyorum. Ve yanımda bugün benim Mayşin var. Mayşin'cim ne haber canım?
İyi abicim sen.
Eyvallah kardeşim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mayşin'in hesabındayız ve bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Sadece on U C'ye X-Suit çıkarmaya çalışacağız ve şimdiden sizlere önemli bilgiyi veriyorum. Arkadaşlar videoya like atıp yorumlara I D'nizi ve Instagram hesabınızı bırakın. Çünkü içinizden birkaç kişiyi seçip onların hesabına da aynı şekilde X-Suit çıkaracağız. Şimdiden yorumlara hemen koşun, like'ınızı basıp I D'nizi ve Instagram'larınızı yazın. Biz de şimdi ne yapalım? Bu hesapta bir eksiğimiz var, U C eksiğimiz var. Hemen ne yapıyoruz? Gidiyoruz güvenilir ve hızlı bir şekilde U C alıyoruz. Nasıl mı? Sizler de hesap nokta com nokta tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde U C alabilirsiniz. U C'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi P U B G Mobile diye bir bölüm var. Buradan P U B G Mobile'i seçtikten sonra P U B G Mobile U C T R bölümü var. Eğer T R hesabıysanız T R olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz P U B G Mobile bölümünden global bölümünü seçip U C'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun U C'lerini görebiliyorsunuz ve bu U C'ler anlık olarak I D'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Tamam arkadaşlar, U C'lerimizi de yükleyip geldiğimize göre şimdi size efsane bir bilgi vereceğim. Bunu gerçekten kimse bilmiyordur. Çok özel bir bilgi, gizli sır bilgisi yani o derece. Şöyle bir önce bir satın alma hediyelerini toplayalım kardeşim seninle. Çok az bir U C miktarına nasıl çok fazla sandık açabilirsiniz, bunu sizlere öğreteceğim. Etkinliklere girdik. Burada karnavallı hava yardımı yazıyor. Buraya girdiğinizde ikinci sayfada şöyle bir kuponcuğumuz var. Bunların hepsini alıyoruz dört yüz elli U C'ye. otuz açım yaptı. Şimdi ne yapıyoruz? Senin hesapta X-Suit yok değil mi kardeşim?
Bir tane var abi.
Ee, yeni X-Suit var mı? Onu soruyorum.
En üstte. Ha yok, hiç yok abi. Yeni.
Ha tamam, yeni sandığı hiç basmadın yani. O zaman izle kardeşim. Bu taktikle herkes mest olacak, şaşıracak, dehşete kapılacak. Şöyle günün linkini açtık onu hocaya. Bomba.
Bomba güzel. Güzel.
Güzel kardeşim.
Güzel.
Gördün mü kardeşim? otuz defa açacağız onu hocaya. Kesintisiz. Ve biz bu tekte aça aça bakalım. Hatta arkadaşlar dediğim gibi sizlerden e, seçeceğiz ve hatta yarınki videoda sizin hesaplarınızda açılım yapıyor olacağız. Bakalım en çok kimin hesabı şanslı. En şanslı hesaba başka bir videoda fullleme videosu sözümüz olsun. Hadi bakalım şöyle bir açalım. Sizce on U C'yi alabileceğiz mi? Destansı ya da X-Suit.
Bence alabileceğiz. Net X-Suit alacağız bence.
Bence de alacağız. Bak iki yıldız taşı da geldi.
Bence de alırız.
Oh, materyal parçacığı. Sen rahat ol kardeşim, biz alacağız dediysek alırız.
Tabii ki de.
Göreceksin. on x'e çarparsan bir.
Güzel. Bir tane daha geldi.
Oo, güzel.
İlk destansın hayırlı olsun babiş.
Güzel.
Bombayı on x yapmadı. Devam. Devam. Durmak yok, devam. Of. Şimdi size totem yapıyorum. Totem taktik arkadaşlar. Tekte açacağım.
Güzel.
Levye. on U C'ye ben bunu fullemezsem bir şey bilmiyorum bak. Bu kadar da büyük konuşuyorum. on U C buradan destansıyı da alacağım. X-Suite'i de. Şansıma güveniyorum. İnşallah yaver gider şansımız. Mansion'ın full artı full hesabına daha da çok fullük katacağız.
Derken gayet iyi.
Devam devam. Ya, son on açılım kaldı galiba. Vazgeçtim, X-Suite'i alamayacağız.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Burada en kötü açılım Mansion'ınki olabilir mi?
Olabilir bu arada.
Mansion, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İyi, benim hesap fullendi o zaman abi.
Valla kardeşim U C bitene kadar şansım var. Umarım atar. Atmazsa cidden büyük sıkıntı.
Kas da geldi.
Oo, güzel.
İyi, iyi.
Sakinsin, sakinsin kardeşim. Evet. yirmi U C'lere döndük. Destansı emojin de oldu.
Ah lan.
Rahat ol, rahat ol kardeşim. otuz U C'lere döndük, daha ne yedik. Evet, otuz U C'lere döndük hala daha.
Şurada bir X-Suite atsa var ya.
Ulan be. Vallahi destansı set atmazsa çok üzülürüm.
Oo, güzel.
Ama ben bunu ciddi diyorum, bütün gerekiyorsa bütün takipçilerimin hesabında deneyeceğim. En şanslı hesabı ve en şanssız hesabı bulana kadar. Evet arkadaşlar. Bu bir zor oluş hikayesidir. Neyse, en azından hem taktiği yani bedavaya nasıl açılır hem de yani çıkabileceğini kanıtlamış olduk. Çünkü ayaküstü destansı bir adet saç kazandık. Bak çok güzel sallanıyor bu saç. Kullanırsın. Bak destansı bir de kas kazan, kazandık.
Victory de yakıştı.
Çok güzel yani kullanırsın bunları. Yani e, yani e, e, e,
Evet. Evet.
Aynen.
e, yani yani büyük bir zor oldu.
Naneyi yedik.
<laughs> Neyse Mansion, sana bir güzellik yapacağız.
Oo, teşekkür ederim abi.
Bu videoyu dediğim gibi çekme amacımız sizlerin hesabında da bu taktiği yapacağız ve umarım bakalım içinizde en şanslı hesabı bulabiliriz. Arkadaşlar kesinlikle yorumlara I D'nizi bırakmayı ve Instagram hesaplarınızı bırakmayı unutmayın. Çünkü Instagram'dan sizlere ulaşacağız. Alo Yiğit.
Alo.
Bana
Neyse ben kaçıyorum.
Aha Emre
bana bak.
Allah'a emanet.
abi çıktı.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bana hızlı ve bana hızlı ve çok seri bir şekilde hesabını atar mısın Yiğit?
Tamam görüşürüz.
Atayım niye?
At lazım. Çabuk at. WhatsApp'tan at.
Yoksa hesap fulleme videosu mu çekeceksin?
Ya kardeşim sen atsana ya. At da çık hadi. Lovren'in hesabında kim var?
Büyük resmi gördü.
Ati var.
Büyük
Ben varım.
He, Aticim ne haber canım?
resmi gördü.
İyi abi, sen nasılsın?
İyi ben de iyiyim Ati, sağ ol.
Abi fazla şey çıkarma he.
Ya Allah bilir sekiz bin U C zannet.
Arkadaşlar bir gün ansızın lobinize gelip sizin de hesabınızı...
Senin de durumunu biliyorum.
La bir sussana.
Arkadaşlar bugün ansızın sizin de lobinize gelip hesabınızı fullleyebilirim. Ona göre yorumlara I D'leri bırakmayı unutmayın. Hadi git çabuk at çabuk.
A few moments later.
Arkadaşlar dediğim gibi bir de Yiğit'in hesabına geçtik. Burada deneyeceğiz. Bakalım şanssızlık Mation'ın hesabında mıymış yoksa herkeste mi var bu şanssızlık? Bunu bir test edeceğiz şimdi. Hemen giriyoruz hesap nokta com'a. Bir takviyemizi yapıyoruz. Tamam arkadaşlar, U C'miz de geldi. Şöyle bir satın alma hediyesi Yiğit'te de toplayalım. Bence bütün şanssızlık var ya Mation'ın hesabındaydı. Şimdi buna tak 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 diye atacak.
Aynen.
Önce bizim çocuklarda deniyoruz. Sonra takipçilerimizde deneyeceğiz. Böyle girdik. Karnaval hava yardımı. Hocam şuraya geldik. Şundan aldık hemen. Evet arkadaşım sağ olasın. Hemen hızlıca girdik şuraya. Bam güm bam güm yapıştırdık. Aa, bu arada bu hesabın Royal Pass'i açık mı? Bir şey merak ettim ben. Açık değil. Buna ne yapalım biliyor musun?
Aa değil.
Bak şimdi. E, Pass'i yükselt diyelim, tamam mı? Şu bir ellilikten alalım bir. Şurayı full iade etsin.
Aynen.
Burayı full aldık. Yani girmişken Yiğit'in hesabını fulllemeyelim. Beleşten destansı set. Daha ne istiyorsun Yiğit'ciğim?
Yani yani.
Harbiden ya.
Ee, şimdi geldik şuraya. Bismillah deyip başlıyoruz. Haydi bismillah. Öyle bir on U C başladık. on U C vur. otuz tane şimdi hiç durmadan. Yine bombayı verdi.
Bomba güzel abi.
Sıkıntı yok hocam. iki yıldız taşı güzel.
Bende de bombayla başlamıştı.
Yok sen de ilk bombayla başlamıştı.
Evet evet.
Burada ilk iki boş attı. Şimdi verecek bu. Bu kesin verecek kanka.
Bu arada ben güzel güzel Mokodov da geldi.
Öyle.
Güzel dört x de geldi. M G de gelecek demek ki. Durmadan devam ediyoruz hocam. Bunun yıldız taşı atıyor ya. Sanki X-Suite'i var da fullleyecekmiş gibi. X-Suite'i hiç yok ki bu hesabın.
Değil mi?
Hadi bize bir X-Suite ver be oyun. Ş- şakanı yaparsın ya. Hadi oyuncum. Canım oyunum. Aslan oyunum. Hadi oyunum. Hala daha yıldız taşı atıyor ya. Kardeşim bir çıksak mı? Bir totem mi yenilesek? Bir yerlere onu ucelik atalım ya. Çarkın kısmeti kapanmış ya. on U C mumya almamız yok mu?
Abi buradan şans yok kanka.
Bence de yok.
<laughs>
Tamamen on U C videosu oldu yalnız, farkında mısın?
Beleşçilik akıyor burada.
Şaka mı? Yiğit'e şey diyeceğim. Fullledik kardeşim gir diyeceğim. İyi, Discord'da yok. Bir girecek diyecek abi bu ne?
<laughs> iki x de geldi.
Hadi be oğlum. Oğlum bitti bu arada. Kart bitti biliyor musun? Mation'ın hesabı daha şanslıymış bu arada.
Harbi mi?
Baksana kanka yirmi yedi oldu son üç açım. Abo. Aman bu.
Bitti.
Niye daha?
Bitmedi.
Yine bomba geldi.
Bitmedi diren.
Aa materyal.
Abi materyal ne alaka?
Ben de emojiler üstüne bu planör mü ne?
Hadi be oğlum. on uceliklerle değil. üç tane tekli açabiliyoruz.
Sen de daha şanslıydı bu arada.
Aa, bu arada bir şey diyeceğim.
Evet.
Ee, ikiniz de şanslısınız ya. Bak, ikiniz de şanslısınız yani. Bu kadar söyleyebiliyorum.
Alakası.
Yani ben yine de e, takipçilerimle denemek istiyorum bunu. Umarım sizde olur.
İnşallah bakalım hani <laughs> amin diyelim.
Yiğit alttan mesaj atıyor abi.
Ne fulledik ya Yiğit'in hesabına.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
He, R P'sini fullledik, şeyini fullledik. Bak Yiğit arıyor. İyi izle. Efendim kardeşim.
Abi hesabı atsana.
Ee, ne hesabı atayım?
Senin hesabı.
Ya tamam gir ya Yiğit, fullemiyorum hesabını ya. Çıkıyorum, gir. Al çıktım.
Ya abi.
Çıktım gir kardeşim, hadi bay bay. Kapattım ben, hadi bay. Yiğit videoyu izleyince ayıkacak ya. Ee, arkadaşlar en azından e, yani iyi kalpli bir deneme oldu diye düşünüyorum. Anze ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ne konu bakımından?
E, yani şimdi ne konu bakımından kardeşim e, efendime söyleyeyim. Bu ekran niye öyle gözüküyor onu da anlamadım. Beni tam görememişsiniz.
Aa, evet.
Dur bekle bakayım.
Yo, Şu, şu an oldu bu arada.
Tam mı oldu?
Ha, şu an oldu. Az önce düzgün gözüküyordu. Vallahi kanka sanki e, şanssızlık bir tık sende gibi hani bizde değil de.
Logan geldi abi. Evet.
Ya sanki hayır. E, bugüne özel bir şanssızlık var gibi.
E
Bunu yarınki videoda yaptığımızda bence alacağız. Ben öyle hissediyorum.
sonuç ne?
Ha.
Yani başka da bir şey diyemiyorum bu duruma. Yani ne desem boş der dünya boş der la.
Dünya boştur.
Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara I D'lerinizi bırakmayı unutmayın. Ben şanssızlık bizim hesaplarda diye umut ediyorum ve düşünüyorum. Sizlerin hesaplarda da deneyip deneme yanılma yöntemi yapacağız. Umarım çıkar. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.